Merhaba arkadaşlar, Metro hisse analizi için karşınızdayım. Daha önce canlı yayınımızda analizini yapmıştık ama ayrıntılı olarak tekrar yapacağımı söylemiştim. Şimdi günlük grafikteyim. Günlük grafikte kırılan bir direnç bölgemiz var burada ve dönüşte çok güzel bir şekilde şurada destek olduktan sonra tekrar o bölgeye geldiğini görüyoruz ve bu bölgede şimdilik tutunduğunu görmekteyiz. Şimdi buraya fiyat etiketi atacak olursak böyle yeşil yapalım. dört seksen sekiz seviyesi oldukça önemli. Hatta iğne uçlarına şöyle koyacak olursak şuradan aldığı destekle dört seksen seviyesi oldukça önemli, dirençken desteğe dönüşmüş bir bölge olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi burası arkadaşlar aşağı yönlü şuradan gelecek destek çizgisi kırıldığı için şurayı tek dalga alıyorum. Bazen yorumlarda niye oradan çekiyorsun diye Fibonacci'yi soranlar olmuş. Neden bu şekilde yapıyorum? Çünkü burası kırıldı ve tek dalga olarak aldığım için. Şimdi elli seviyesine kadar bir düzeltme gelmiş. altmış bir nokta sekize henüz gelmediğini görüyoruz. Burada göstermek istediğim, eğer dört seksen altına inerse, yani mum gövde kapanışı olursa bizi aşağıda şöyle bir bölge bekliyor. Bu bölgede güzel bir destek bölgesi, hem de Fibonacci yetmiş sekiz nokta altı seviyesi olarak görünüyor. Hemen buraya da fiyat etiketi atalım. dört nokta otuz dört şeklinde. Şimdi altmış bir nokta sekizde biliyorsunuz e, önemsiyorum. Oraya da fiyat etiketi atalım. Ama şu an bulunduğu e, bölgedeki destek e, seviyesi oldukça sağlam, sıkı. Buradan döndüğü takdirde nerelere gidebilir? Şimdi ona bakalım. Özellikle tepe direncimiz var. Bunu unutmamak lazım. Hemen burayı direnç diyelim ve fiyat etiketimizi atalım. Zaten buranın üstünde tutunduğunda yüz yirmi yedi nokta iki extension seviyesine kadar yeni bir impuls hareketi gelme ihtimali var arkadaşlar. Yatırım tavsiyesi değil. yedi altmış iki oluyor bunun da rakamı. Burada şuna dikkat etmek lazım. Eğer fiyat şöyle bir şey yapmak isterse, ki bu negatif senaryo olur. Şuradaki sol omuz kısmına da dikkat etmek lazım. Aslında daha önce de bakın böyle hareketler yapmış. Hatta bir Libra formasyonu yapmış ama hiç düşmeden tekrar yukarı sert bir hareketle yükselişine devam etmiş. Yani çok böyle buradaki obunun çalışacağını açıkçası düşünmüyorum ama yine de aklımızın ucunda bir fikir olarak kalmalı. Ben o yüzden şuraya dikkat edilmesi açısından şu bölgeye bir direnç atmak istiyorum. Şöyle beş seksen dokuz diyebiliriz. Yani dört saatlik grafiğe indiğimizde tabii ki dirençler ve destekler var ama e, açıkçası günlük e, grafikler daha çok e, etkili olduğu için çok aşağıya inmek istemesem de yine bir dört saatle baktığımda evet beş seksen dokuz önemli. Geldiği şu an destek bölgesi evet çok önemli ama henüz bu bölgede yukarı yönlü bir dönüş işareti yok. Bakın daha önce geldiğinde geliyor burada desteği koruyor, yukarı bir burada küçük bir direnç kırıyor. Sonra tekrar geliyor, desteklerin altına inmiyor ve yeni bir yükseliş hareketi. Ama buraya şimdi geliyor, e, iğneyi atmış, çekmiş, herhangi bir direnç kırılımı yok. Aksine destekleri aşağıya kırıyor. E, şu an bir destek koruduğuna dair bir görüntü de yok. dört saatlikte bile yok. Bırakın günlüğü. dört saatlikte bile yok. O yüzden buralarda böyle destek korumalarını görmek, dirençleri kırdığını görmek lazım ki ondan sonra e, rahatlayalım. Peki e, R S I bakalım. Silelim, karalalar kalmasın. R S I dört saatlik grafikte uyumsuzluk ve aşırı satım vermiş arkadaşlar. Günlükte vermiş mi hemen bakalım. Yok, günlükte daha e, yolu var gibi görünüyor. Peki E M A'ya bakalım. E M A yüz üstünde zaten fiyatlıyor. Evet, söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.